Ölüm malı bırakır ama asıl miras ardında bıraktığın adalettir. Bakara Suresi 180, 181 ve 182. ayetleri. 180. Sizden birine ölüm geldiğinde geride mal bırakıyorsa, ana babaya ve yakınlara örfe uygun şekilde vasiyet etmesi farz kılınmıştır. Bu, Allah'tan sakınanlara bir borçtur. 181. Kim vasiyeti duyduktan sonra onu değiştirirse, bu günah o değiştirenlerin boynunadır. Şüphesiz Allah her şeyi işitir, her şeyi bilir. 182. Ama kim vasiyet edenin yanlış yaptığını veya haksızlık ettiğini görüp onu düzeltirse, ona bir günah yoktur. Çünkü Allah bağışlayandır, merhamet edendir. Kur'an, mirası sadece maddi bir paylaşım değil, kul hakkı meselesi olarak görür. Vasiyet, vicdanlı bir vedadır. Ancak birileri bu vasiyeti bozarsa, Allah her şeyi duyar ama haksızlığa engel olan sorumluluktan muaftır. Mal gider, kalp kırıkları kalır. Bu yüzden Kur'an, ölüm döşeğinde bile insanı adalete çağırır. Vasiyet bir sınavdır. Hem bırakan için hem de kalanlar için. Vasiyet sadece mal değil, vicdanda bırakmaktır. Beğen, yorumla, abone ol. Adaletin mirasçısı sen ol.